Suç örgütü lideri diye Ekrem Başkan'a ait her şey yasaklanıyor. Peki suç örgütü nasıl olur? Mahkeme kararıyla Yargıtayca tasdik edildikten sonra bir insan suç örgütüne üye olduğu anlaşılır. Savcının bir iddiayla böyle bir şey söyleme hakkı yok. Bugün Profesör İzzet Özgenç şunu söyledi. Profesör İzzet Özgenç biliyorsunuz iki bin beş yılında Türk Ceza Kanunu yapan kişi. Ekrem Başkan'ın İstanbul'daki belediyelerden, otobüslerden fotoğrafının kaldırılması tamamen kanunsuzdur dedi. O zaman bakıyoruz, demek ki amaç yargılamak değil, amaç itibarsızlaştırmak. Peki sebebi ne? Sebebi şu, çünkü Cumhuriyet Halk Partili belediyeler iki bin on dokuzdan beri yaptıkları faaliyetlerle halkın gönlüne girdi. Ne açıyorlar? Kreş, kapatın diyorlar. Ne açıyorlar? Yurt, kapatın diyorlar. Dolayısıyla evet adalet, evet hak, hukuk, adalet diyoruz. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partili belediyeler halkın lehine neler yaptıysa şu anda dört yüzün üzerindeki belediyeyle bugün toplumun yüzde sekseninden fazlasını idare ediyoruz. En son yapılan ankette de memnuniyet oranı yüzde elli sekiz oldu. Bu ne demektir? Cumhuriyet Halk Partili belediyeler yaptıkları belediyecilik anlayışıyla yarın Türkiye nasıl bir iktidar değişikliğinde nasıl yönetilecek bunları görüyorlar. Bakın en basitini söyleyeyim. En son Ankara Büyükşehir olarak yaptığımız eczaneler, buralarda da vardır eczaneler. Emekliler, dar gelirler katkı payını ödeyemediği için veresiye yazdırıyorlar. İşte Ankara Büyükşehir Belediyesi bu ayıbı ortadan kaldırdı. Artık dar gelirler istediği eczaneleri ilacını alıyor, katkı payını Ankara Büyükşehir ödüyor. Yine en son olarak şunu söyleyeceğim. Biliyorsunuz Türkiye'nin her yerinde bir don vakası oldu. İlk defa sebze meyvelerin hepsi dondu. İşte dün açıkladık. Ankara'da don nedeniyle gelir kaybına uğrayan bütün çiftçilerimizin zararlarına katkıda bulunacağız. Belediyecilik budur.